Titus ikinci Bölüm. Sana gelince Titus, sahih talime uygun olanı vaaz et. Yaşlı adamlar temkinli, ağırbaşlı, sağduyulu olmalı. Şefkatli, sabırlı ve sağlam bir imana sahip olmalıdırlar. Aynı şekilde yaşlı kadınlar müminlere yaraşır bir hayat sürmeli. İftiracı ve şaraba esir olmamalı, iyiliği vaaz etmelidir. Böylece genç kadınları kocalarını ve çocuklarını sevmeleri için eğitebilirler. Onları sağduyulu, iffetli olmaları, evlerini çekip çevirmeleri, kocalarına tabi olmaları için eğitebilirler. O zaman hiç kimse Allah'ın kelamını kötüleyemez. Genç erkekleri de sağduyulu olmaya teşvik et. Hayırlı işler yaparak her bakımdan onlara örnek ol. Vaaz ederken dürüst ve ciddi ol. Tenkit edilemeyecek sahih sözler söyle. Böylece bize karşı olanlar mahcup olurlar. Aleyhimizde kötü bir şey söyleyemezler. Köleleri her konuda efendilerine tabi olmaları, onları hoşnut etmeleri, ters cevap vermemeleri için eğit. Hırsızlık yapmasınlar. Bunun yerine her konuda itimada layık olduklarını göstersinler. Böylece yaptıkları her şeyde kurtarıcımız Allah'ın talimini cazibeli hale getirirler. Allah herkese kurtuluş sağlayarak ne kadar lütufkar olduğunu gösterdi. Bu lütuf sayesinde takvasızlığı, saygısızlığı ve dünyevi arzuları reddetmeyi, sağduyulu olmayı, doğru olanı yapmayı ve bu dünyada yaşarken Allah'ı hoşnut etmeyi öğreniriz. Bu arada Yüce Allah ve Kurtarıcımız İsa Mesih'in ihtişam içinde geleceği mübarek günü umutla bekliyoruz. İsa Mesih kendini bizim için feda etti. Bizi her tür kötülüğü işlemekten kurtardı. Kendisine ait bir topluluk, hayırlı işler yapmaya gayretli bir topluluk olalım diye kalplerimizi temizledi. Bunları vaaz etmeye devam et. Müminleri cesaretlendir. Yanlış bir şey yaptıklarında tam bir yetkiyle azarla. Hiç kimse seni küçümsemesin.